Büyük yerleri varmış.
Ama bir varmış bir yokmuş demedin.
Bir varmış bir yokmuş. Esas zaman içinde Malatya'mın bilmiyorum.
Hadi bakayım.
Bakın bu bateleri varmış. Şeyde varmış. Defteri de varmış. Böyle de varmış. Dilekleri de varmış. Bakın daha yarmış. Ayası neymiş hadi? Neymiş? Neymiş?
Sakızını çıkarsan olmaz mı?
Bakın artık o da araşmış. O da araşmış. Ey, dedi kardeş. Sana ne mı? Demiş. Bütün orada tilki çıkmış. Merhaba. Yapmış. Ben bir yedim. Demiş. Ders demişmiş. Onlar da sevmeye başlamış. Ama artık yakalayamıyormuş. Bak artık da işte sıcaktan çıktırmış. Bakın araç yakalamaya karar vermiş. Bakın bir varmış bir yakmış. Sinirli yana bakmış. Hatta içine nerede? Vermiş. Bakın artık düşünün nasıl yaptırmışı çağırmış. Araç çatıya çıkmış. Bakın aa, yerlere bağırmış. Taşmaya bağlamış. Anne baba, bana bakın. Ben nerede bulacağım? Ama, ama amcayım.
Neyim demiş? Neyim demiş kızım?
Niye amcayım ben? Niye amcayım? Niye amcayım?
Ne demiş anlamıyorum.
Niye kalktın amcasın? Ben amca değilim.
Büyük amca mısın demiş.
Ne dememiş?
Ne demiş?
Şaka yaptım size.
Hmm.
Yaptım. Ne yapayım? Ne yapmışsınız? Yazdım.
Okumuştum. Nasıl biliyor? Okumamıştım. Anne la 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 can.
Son mu orası?
La la la.
Tamam.
Açtı. Açtı.
Hadi bitir de artık yatacağız.
Ama bakmadı.
Ama masalın artık sonuna geldik.
Buraya okumuş.
Hı hı, okumuştun, artık son sayfası kalmıştı buradan.
Hı?
Buradan son sayfası kalmıştı. Hadi şimdi bana soruları sor bakayım.
Bunlar çiçek balıkmış. Bu da çiçek balıkmış. Bu da söylemiş.
Bana soru soracak mı masalla ilgili?
Bu da senin çiçeğiymiş. Bak da çiçek balıkmış. Bu da büyük balıkmış. Diye diye beştik da demiştik.
Ne?
Anne bana dedim.
Bir daha bir daha okur musun? Orayı anlamadım ben.
Ama bitti.
Burayı anlamadım. Burayı bir daha okur musun?
Ay bitti.
Bir tane daha oku ya. Aman orayı ben anlamadım.
Anne. Sen ben zaten yazım düşeceğim de biliyor biliyor. Bila la la.
Resim çizeceksin. Hmm.
Dedim var, dedim varmış.
Kalem veririm, tamam.
De var.
Masalın burada bitti mi? Hadi o zaman iyi geceler.
Hadi. Hadi dayan var.
Hadi iyi geceler.
Hadi dayan var.
İyi geceler demek yok mu?
Tamam çizeyim.
Öpücük atar mısın bana?
Bak parmağım nerede dedi? Parmağım nerede dedi?